Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tek bölümlük oyun serimize hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün FIFA 16 oynuyoruz. FIFA 16'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden diyorum ya. Evet arkadaşlar, bugün tek bölümlük inceleme oynayacağız. Ultimate sezon oynayacağız arkadaşlar. Çoklu oynamayacağım online sezon. Çünkü rakipleri bir saatte buluyor beyler. Oyna diyorum. Sizlere bir normal maç yapalım arkadaşlar. FIFA 16'yı göstermiş olayım bilmeyen kardeşlerimize. Sunucuya ulaşılamıyor. Allah Allah. Niye ulaşılamıyor? Evet, tekrar deniyoruz. Hocam nasıl ulaşamazsın sunucuya? He şöyle. Evet, bağlandık kardeşlerim oyuna. Yüklenirken de ben mikrofon takacağım. Bir dakika, hemen başlayalım. Evet, internetimiz de hızlı ama niye bu kadar yavaş bilmiyorum sebebini. Haydi hocam ya. Evet arkadaşlar, bağlandık. Takımımız da bu şekilde görüyorsunuz. Daha yeni açtım. Hiçbir oyuncu yok. Bu sabah indirdim oyunu zaten. Rakibimiz Randers FC. Haydi bakalım, maç yap diyoruz. Şöyle maça başla diyorum kardeşlerim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, mikrofon alıp geldim. Hemen telefonumuza. Şu an benim telefonum değil arkadaşlar. FIFA 16 oynadığım telefon. Şu anda zaten kendi telefonumdan çekim yapıyorum. Kendi telefonumdan çekim yapıyorum arkadaşlar şu anda. Şu anda oynadığım telefonda benim değil. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet, başladı. Şöyle ekran net çekiyor mu? Tamam, ekran net çekiyor kardeşlerim. Hemen başlayalım. Gelin lan buraya. Topu aldık. Yürü oğlum. Evet, topu kaybediyoruz daha ilk dakikalarda. Topu aldılar. Evet, pasımızı verdik. Tekrar bir pas. Evet beyler, arada sırada çekerim FIFA 16'yı. Canım sıkıldığında. Çünkü telefon benim değil. İstediğim zaman çekemiyorum. FIFA 16, bunu da söyleyeyim. Topu kaybettik. Ama geri almasını da biliyoruz. Ah, top çıktı be. Yanlışlıkla topu çıkartıyoruz kardeşlerim. Kaleci topu dikti. Haydi oğlum indir. Video çekiyor mu? Evet, tamam. Evet, kendi telefonum General Mobile. Net çekmeyebilir, kusura bakmayın. Evet, offside demiş bizim adam. Lan oğlum, offside'de ne işin var? Çıksana.
Uzun diktiler. Evet. Beyler bazen oyun kasıyor. Düşün LG C3'te bile, bu telefonda bile kasıyor beyler oyun. Yani çok zor bizim telefonu yüklememiz. Uzaklardan bir şut denemesi dışarı. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, gol atıyorduk az daha. Beyler online sezonda acayip kasıyor. Bir de normalde oynadığın zaman oyunu, oha adamımız yere düştü. Normalde oyunu oynadığın zaman beyler, dur şöyle dik mi çekiyor? Normalde oyunu oynadığın zaman biraz kasıyor. 2-3 maç yaptıktan sonra yavaş yavaş kasmaya başlıyor. Oyuna tekrar girip çıkın, düzelir beyler. Ama bir süre sonra yine kasmaya başlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Şutumuzu çektik. İğrenç bir şut. İğrenç bir şut. Top kornere gitti. Bulanıklaştırdım ekranı yanlışlıkla. Netleştiriyorum. Dik oğlum. Videomuzu da çekiyor. Devam. Haydi bakalım. Aziz Allah Celle Celaluhu ezan okunuyor. Uzun dikiyoruz. Touch. Onların. Arada bir sırada bir telefonuma bakıyorum beyler. Çünkü ekranın dışına çıkmış olabilirim oyuna daldığımdan. Top alamadık. Ben de 86 koşan bir oyuncu aldım beyler. 5 milyara hemen al sanırsam. Hatırlamıyorum. Ucuz gördüm. Bu aralar oyuncular acayip pahalı. FIFA 16'da şut vuruyor ve gol. Gol sevincini yaşarken yere düştü. Gol <laughs> sevincini yaşarken yere düşen masum köylü. Arkadaşlarım gol yiyoruz 1-0. Tüh Allah kahretsin. Bastırın lan. Bastırın oğlum. Top aldık. Yürü oğlum. Evet yürüyoruz. 86 koşuyorsun adamım. Seni 4 milyar aldım. Sana 4 milyar saydım. Şutumuzu çektik dışarı. Aman Allah'ım. Evet arkadaşlarım ilk yarı bitiyor. Sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama. Evet 1-0 yeniliyoruz gördüğünüz gibi. FIFA 16'da böyle bir şey arkadaşlar. Hem de görmüş oldunuz FIFA 16'yı bilmeyen kardeşlerim. Grafikleri süper ama benim telefonuma yükleyemiyorum beyler. Yüklediğim zaman siyah ekran veriyor maça girerken. Keşke vermese de size seri çeksem. Güncelleme gelirse direkt çekeceğim arkadaşlar serisini. Merak etmeyin. Bu arada topu aldık. Yürü oğlum. Arada bir telefona bakıyorum. Yürü oğlum. Ver pasını. Müthiş bir pas ama topun gerisinde kaldık biraz. Top aldık. Hala video çekiyormuş. Güzel. Haydi oğlum. Pasımızı ver. Ver oğlum pasını. Pasımızı verdik. Aşağı tekrar pasımızı verdik. Şut! Kaleci! Aman Allah'ım. Tehlikeli gelmeye başladık.
Kafayla indiremedik topu. Adamın arkasında kalıyor. Topu aldık. Ver oğlum. Oğlum versene, pasa bastım ya. Kaleciye döndük kardeşlerim. Aşağı oynuyoruz. Essien. Essien. Şimdi pasımızı verdik Essien'le. Yürü oğlum. 86 koşan adamla gidiyoruz. Yürü oğlum, sen 86 koşuyorsun. Haydi oğlum. Yürü oğlum. Şutumuzu çekemedik. Şutumuzu çekemedik. Son anda engellediler. Tamam ya, video devam ediyor. Sıkıntı yok. 20 dakika boyunca çekebiliyoruz. Sınır 20 dakika. Yalnız şu netleştirmeyi falan ayarlamamız lazım. Pasımızı verdik. Aşağı pasımızı veriyoruz. Yine bir şut. Kaleci. Yine bir şut kaleci. Coşturuyoruz. Ulan 1-0 yeniliyoruz. Maçı hak eden bizdik be. Maçı hak eden harbiden bizdik beyler. Bir de video çekiyorum ya. Dikkatim dağılıyor. Arada sırada kameraya bakmak zorundayım. Yoksa siz göremezsiniz ekranı. Müthiş çalımlar. Offside. Offside, offside. Hakem. Offside çaldı kardeşlerim. Tipe bak. <sighs> Pasımızı verdik. Aşağı. Hadi be. Oraya değildi oğlum. Aa. Evet kardeşlerim, maç bitiyor. Tu Allah kahretsin diyoruz. Yenildik. Görüyorsunuz kardeşlerim kaç XP verdi. Bunu da göstereyim sizlere. Şöyle netliği arttıralım. Evet, level atladık. 8 level olduk. Oh be. Sonunda. En fazla 42 level olunuyor sanırım. 6 puandayız kardeşlerim. 262.000 coins verdi. Bir seviyede arttık. Onu gösteriyor bizlere. Şöyle görebiliyorsunuz. Görebiliyorsunuz, hışkırık tuttu. Ve kardeşlerim şöyle Atacan Develi 6000 coins var. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet kardeşlerim, ikinci maçımızda ise rakibimiz kimmiş bakıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu telefon benim olmadığı için serisini çekemiyorum. Bunun için çok özür dilerim, kusura bakmayın. Evet. Hemen ileri diyoruz. Rakibimiz Suudi Arabistan. Arabistan'dan. Takımın adı ne lan? Evet arkadaşlarım, Al Fateh. Al Fateh Arabistanlı. Onlarla şimdi vs atacağız. Ellerim şekil, önümden çekil. Haydi bakalım. Dolsun. Evet kardeşlerim, FIFA 16'yı nasıl buldunuz? FIFA 16'nın grafiklerini ben güzel buldum ama bazı telefonlarda da açılması gerek. Benim telefonumda. Bir de kasma sorunu var. Ses bile kasıyor arkadaşlar. Evet, spiker sesi falan. Hemen maça geçiyoruz arkadaşlar. Tamam. Burada sıkıntı olur mu? Hayır. Başlayalım. Hücum. Hücum oynuyoruz. Pasımızı verdik.
Hadi be, kameraya bakarken topu kaptırdık. Ultra atak oynayacağım beyler. Topu aldılar. Son anda, son anda. Bekle lan. Topu aldık. Essien. Essien. Essien bastı gaza gidiyor. Essien. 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 Essien buraya kadarmış. Aha top aldık. Tekrar Essien. İşte buraya kadarmış. Hadi be, alamadım. Beyler top alma çok zor. Oyunda niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Ama online sezonda çok güçlü takımlar gördüm. Ve bütün adamlara altın kart berabere kaldı beyler bende. Bir de bir tane daha bütün adamlara altın kart görmüştüm. Onunla da 1-1 berabere kaldık. Yani ben kendime göre müthiş oynuyorum. Bu arada şutumuzu çektik. Barajdan dönen top çıkma. Top çıkmıyor. Vur oğlum. Şut dışarı. Hadi be. Ayarlayamadım tam olarak. Aa, kornermiş. Onlardanmış. Ortamızı yapıyoruz. Oha. Arka direğe gitti. Touch. Çok sert kullandık kardeşlerim. Hadi hadi hadi. Menüsünü böyle görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Heh. Devam edelim biz. Bu arada 10-10,5 dakika olmuş videomuz. Top aldık. Allah'ım ya Rabbim, yine kaptır. Aha yine aldık. Oğlum bu Essien çok güzel defans. 75 defansı var beyler. Adam tam bir fıstık. Aha aldık. Oyna oğlum. Oynadık kardeşlerim, gidiyoruz. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ulan 86 koşuyorsun be. Evet, aşağı gidiyoruz. Şimdi plase deneyeceğiz. Plase hadi be. Ulan tam sizlere plase gösterecektim beyler. Adam ayağımı kesti. Topu kaptı yani, ayağımı kesti derken. Bu arada kontratağa çıktılar. Sakın yeme oğlum. Formanı çek, formasını çek. İşte bu. Arkadan formasını çekiyorum beyler. Müdahale ede ede basarak. İlk yarı bitiyor. Yine hiçbir şey yapamadık. Aman Allah'ım, ne oluyor bizlere? Aman Allah'ım. Devam diyoruz. Hadi oğlum. Evet beyler. Evet kardeşlerim, şimdi free kullanacaklar. Barajı koştur var. Oo, dışarı attılar kardeşlerim, gördüğünüz gibi. Free. Şöyle vuruş yapalım hemen. Evet kardeşlerim, topu aldık, gidiyoruz. Haydi oğlum. Aha, topu aldık. Ver pasını. Oo hocam. Beyler foul vermiyor hakem. Yapacak bir şey yok. Ağzını kırdım hakemi. Evet, ses de az bir şey kasmaya başladı. Oyunda görüyorsunuz kardeşlerim, biraz oynadıktan sonra kasıyor demiştim. Şöyle bir plase çekelim. Yine çektirtmedi ya. Yine çektirtmedi plaseyi.
Neyse biz de normal şut atarız. Normal şut da atamıyoruz. Beyler defans geçilmiyor. Defansı geçemiyorum. Uzun oyna. Oğlum Allah'tan uzun oyna dedik. Gidiyorsun nereye oynuyorsun? Saçma sapan yerlere oynuyorsun ya. Evet kardeşlerim. Hala 0-0. Lan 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 lan. Sakın sakın. Son anda top aldık be. Aha 90 artı 5 verdi. Yürü lan. Yürü lan 90 artı 5'te. Yürü oğlum haydi. Atarız. Abi 90 artı 5 ne çabuk bitti ya. 90 artı 5 ne çabuk bitti. Evet arkadaşlar yine 0-0 kalıyoruz. Hemen bir maç daha yapalım. Haydi bakalım. Evet 0-0 kaldık yine. <sighs> 215 coins verdi. Ekranı görüyor musunuz bilmiyorum ama. Heh, şöyle netleştirelim. Merkeze dön. Sıradaki maçımıza geçelim hiç bekletmeden. Evet kardeşlerim, sıradaki rakibimizi görüyorsunuz. FCST Gallen. Türkiye, adımız Türkiye. Haydi bakalım. Sıradaki maçımıza geçelim ve videomuzu sonlandıralım. Yarı Pro'da, Mountain Road'da kapışma game. Evet kardeşlerim, maça bağlandık. Haydi bakalım. Dur şöyle netleştirelim. Tamam, başlıyoruz. Gelin lan buraya bu kez. Oğlum bu kez gol atacağım lan. Gol sevinçlerini göstermek istiyorum beyler size. Gol sevinçleri de var. Kendiniz gol sevinçleri yapabiliyorsunuz. Ha, top aldık. Ha, aldığımız an kaybediyoruz. Ver bir de oynaması acayip zor. Bakmayın öyle. Kolay gözükebilir. Top aldık. Hadi be. Gel lan buraya. Aha, bu kez aldık beyler. Uzun oynuyoruz. Hey yavrum hey. At topu. Çok güzel. Sen de ver arpasını. Evet, topu aldık. Arpasını verdik. İçeri geçin dedik. İçeri geçin dedik. Şutumuzu çekiyoruz. Son anda kaleci dönen top. Gol. Gol sevinci yapıyorum. Bakın beyler. Ulan bırakın bir ya. Başlarım böyle şey ha. Evet beyler, gol sevinci yapacaktım. Hemen sarıldılar bizim takım arkadaşları. Lan oğlum gol sevinci yapacaktım. Hemen sarılıyorsunuz lan. Allah'ım ya Rabbim. Orada ne güzel kultla falan yazıyordu. Sizlere gösterecektim ne güzel. Oyunun netliği gitmiş. Heh. Top aldım Essien. Oğlum bu Essien süper ya. Kaybettik. Son anda alıyoruz kardeşlerim. Evet kardeşlerim, şimdi kontra ataktayız. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Şimdi şut atacağım. Şutumuzu çektik. Gol! Gol! Bakın kardeşlerim, gol sevinci. Lan yine sarıldılar ya. Lan oğlum bir bırakın, bir sarılmayın lan, gol sevinci yapacağım. Evet arkadaşlar bakın uzaktan manyak çakıyoruz golü. Fıstık gibi gol attık. 2-0 öndeyiz. Ulan yine sarıldılar ya. Ne güzel gol sevinci yapacaktım aga ya. Vallahi billahi.
Pasımızı verdik. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Evet kardeşlerim, topu aldık. Lanet olsun, kaptırıyoruz. Evet kardeşlerim, ilk yarı bitti. İkinci yere geçiyoruz. Haydi bakalım. Ulan şuna bak. Gol atıyoruz, sarılıyorsunuz beyler ya. Başlıyoruz. Essien, Essien gidiyor. Essien, Essien. Touch. Evet, şarjımız %15 kalmış. Videoyu da bitirme vakti geliyor. Evet kardeşlerim. Taç kullanacağız şimdi. Neredesiniz lan? Taçımızı attık. Aman Allah'ım. Hı. Ha, sıra onlardaymış. Kullanamadık beyler taçı. Adamlar geldi bastırdı. Topu alamadık. Haydi oğlum. Haydi oğlum, sana güvencim son. Sana güvencim sonsuz. Yürü oğlum. Evet kardeşlerim. Şutumuzu çekti. Kaleci. Falsolu gitti ama beyler, gördünüz siz de. Falsolu gitti, siz de gördünüz. Pasımızı verdik. Tekrar bir pas. Evet, şut atacak açı arıyoruz. Şutumuzu çektik. Plase son anda kaleci. Aman Allah'ım. Plase vurduk. Kaleci kurtardı. Son anda. Şimdi atak yaptılar. Top aldık. Devam ediyoruz. Allah'tan daha demin şut vurdular. Dışarı çıktı beyler. Pasımızı verdik. Oha lan, ne kadar sert vurdun öyle. Evet, şimdi gidiyoruz. 2-0 öndeyiz. 3-0 yapmak istiyoruz. Haydi oğlum, koş oğlum diyoruz. Şutumuzu çektik ama korner beyler. Geç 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 geç. Şöyle korneri kullanalım. Kaleci kurtardı. Hadi be. 90 artı 0. 2-0 öndeyiz. Ve maç bitiyor kardeşlerim. Biz de bölümümüzü bitirelim. Süper bir futboldu. Belki başka zaman yine FIFA 16 atarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere beyler. 9-8. Klasmanı yükselmişiz. Böyle devam. Level atlamadık ama olsun. Kendinize iyi bakın. FIFA 16'yı nasıl buldunuz yorumlara yazın arkadaşlar. Ara sıra belki atarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.